Ben Alim Yılmaz. Albinizmliyim. Aynı zamanda bir avukatım. Kendi ofisim var. Bir yandan da sosyal medyada içerik üretiyorum. Eşimle beraber de vloglar çekmeye ve onun sayfasında paylaşmaya özen gösteriyoruz.
Merhaba, benim adım Özgür Akbulut. Kayseri'de doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Kayseri'de okudum. Daha sonra iş için İstanbul'a geldim. Muhasebe bölümünde çalışıyorum. Bütün ailem işitme engelli. Bir kızım var 4 yaşında. O da işitme engelli.
İsmim Ufuk Koçak, Dünya Serbest Dalış Rekortmeniyim. Aynı zamanda Sınırsız kitabının yazarıyım ve Kocaeli Kent Konseyi Engelli Meclis Başkanlığı görevini devam ettiriyorum. Zamanımın çok büyük bir kısmını engel ve engellilik konusuyla ilgili sosyal sorumluluk projeleri yaparak değerlendiriyorum. Geri kalan zamanlarımda da tırmanış, yelken, serbest dalış, scuba dalışı vesaire gibi de outdoor sporlar denen sporlarla ilgileniyorum.
Ben Şule Arapoğlu Yılmaz. 22 yaşındayım. Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Aynı zamanda sosyal medyada içerik üretiyorum ve dijital pazarlama alanında da çalışıyorum.
Merhaba, benim adım Yağmur. Ailem işitme engelli. 4 yaşında bir kızım var. O da işitme engelli. İstanbulluyum. Sağlık Bakanlığı'nda memurum.
Ben Ömer Faruk Morkoç, 23 yaşında, kendi deyimimle hayatın başında bir gencim. 2007 yılında geçirmiş olduğum trafik kazası nedeniyle yaklaşık 17 yıldır tekerlekli sandalye üzerinde hayatımı idame ettirmekteyim. Yazarım, şairim, söylerim, program yaparım. Kendi şirketimde engelli arkadaşlarımla birlikte çalışmaya azmediyorum.
Merhaba, adım Tolga Üstün. 1972 yılında babamın görevi sebebiyle Ağrı Patnos'taydık. Orada doğdum. Seslendirme yaparak hayatımı kazanıyorum.
Yüzmeye gittim. Yüzmeye korktum. Yüzme kursuna da gittim. Yeniden de başladım. Artık korkmuyorum. 100 karışık metre dünya rekoru kırdım.
Merhabalar, benim adım İrem Karakaya. İşitme engelli olarak doğdum. Ankara'da doğdum ve büyüdüm. Birkaç projede direktörlük yapıyorum. Aynı zamanda işaret dili eğitmenliği yapıyorum.